Tedavi edilmek üzere Türkiye'ye, İstanbul'a getirildiler. Onları ambulansın başında Başbakan Yardımcısı Emrullah İşler karşıladı. İsrail bombalarına hedef olan Gazze'liler İstanbul'a işte böyle getirildi. 14'ü çocuk, toplam 23 Filistinli, Tel Aviv'den havalanan Türk Hava Kuvvetleri'ne ait C-130 tipi askeri uçakla Sabiha Gökçen Havalimanı'na iniş yaptı. Başbakan Yardımcısı İşler'de sedye ile uçaktan indirilen ve ambulanslara konan Gazze'li yaralılarla tek tek ilgilendi. Yetkililerden ve refakatçilerden o sırada bilgi aldı. Yaralılar ambulanslara konulduktan sonra Marmara Üniversitesi Pendik ve Doktor Lütfi Kırdar Kartal Eğitim Araştırma Hastanelerine götürülerek hemen tedavi altına alındılar.